Her cuma günü anne bugün cuma bayramı, cuma bayramında Müslümanlar ne yapar? Lezzetli bir şey yapar. Triple chocolate chip, chip cookie yapsana. Üç bardak mı acaba? İnşallah bu kadar kurabiye olacak. Şekerleri ekliyoruz. Kenarları kıtır kıtır olsun ama içerisi böyle daha yumuşak hale gelsin istiyoruz. Şimdi unumu, tuz da hem o lezzeti dengeliyor hem de yanlış hatırlamıyorum inşallah. Başta yavaş yavaş çalıştırıyorum. Bir anda pof. Annem görse gözleri yaşarır. Yayılmalarını <laughs> umut ediyoruz. beş D'ye geçince koku teknolojisinin gelmesi lazım kesinlikle. Portakal ağacına hoş geldiniz. Bugün portakal ağacında sizin seçtiklerinizden bir tanesini yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Triple chocolate chip cookies. üç damla çikolatalı kurabiyeler yapıyoruz. Şimdi benim bir oğlum var. <laughs> sekiz yaşında. Ben sonradan gurmeyim. O doğuştan gurme. Dışarıda eskiden gidip beraber işte kahve içiyoruz. O sıcak çikolata içiyor. Bazen de arada bir tane işte böyle çikolatalı kurabiye alıyorum. Tabii bu yaşadığımız olaylardan sonra bu çok nadir hale geldi. Bir gün ona anneciğim istersen sana o işte hani çikolatalı kurabiyeler yapıyorduk ya ondan yapabilirim deme gafletinde bulunmuşum. O günden beri her cuma günü anne bugün cuma bayramı. Cuma bayramında Müslümanlar ne yapar? Lezzetli bir şey yapar. Triple chocolate chip, chip cookie yapsana diyor. Bugünkü çekim gününe dedim ki anneciğim söz veriyorum sana bu çekimde o kurabiyeleri yapacağız diye. Şu anda evde sabırsızlıkla bekliyor beni. Malzemelerimiz neler? Malzemelerin bu sefer gram ölçülerini saymıyorum çünkü bir türlü ezberleyemedim. Aşağıya yazacağım. Siz aşağıya bakarsınız. O arada da beğen butonuna basarsınız belki. Nelerimiz var? Tereyağımız var, kahverengi şekerimiz var, beyaz şekerimiz var, kakaomuz var, bir tane yumurtamız, üç bardak kadar. üç bardak mı acaba? Neyse yazacağım aşağıya, aşağıya yazacağım. Unumuz var. Sonrasında vanilyamız, kabartma tozumuz, karbonatımız ve tuzumuz var. Bu malzemelerin hepsi sekiz tane büyük inşallah bu kadar kurabiye olacaklar. Yani aslında bir kişiye bir tanesi yetecek şekilde. Tarifteki malzemeleri koyuyorum. Bir yandan da diyorum ki ya sanki bana biraz az geldi ya. Hani bu malzemeler az mı sanki? Ee, en sonunda tabii ki klasik bir Hatice yöntemi. En son yukarıya çıkıp baktım. Dedim ki orada sekiz kişilik yazıyormuş tarifte. Ama zaten bir tanesi bir kişiye yetiyor. Malzeme listesi aşağıda, detayları aşağıda. Önce ne yapıyoruz? İlk önce tereyağını koyuyoruz. Şekerleri ekliyoruz. Ve başlıyoruz karıştırmaya. Ben bu aşamayı standlı bir mikserde yapıyorum ama ga- gayet de elde de daha rahat bir şekilde karıştırabilirsiniz.
Bu tarife de ya Hatice neden kahverengi şeker kullanıyoruz diye aklınıza gelebilir tarifi izlerken. Kahverengi şeker biraz daha bu hani biz ne istiyoruz genelde bu damla çikolatalı kurabiyelerde, özellikle yabancı kurabiye tariflerinde kenarları kıtır kıtır olsun ama içerisi böyle daha yumuşak hale gelsin istiyoruz. İşte kahverengi şeker o karamelize özelliği sağlıyor. Yoksa ne yapalım? Mecbur beyaz şekerle yapacağız ama eğer alma imkanınız varsa, bulabiliyorsanız, markete gidebiliyorsanız kahverengi şekerle yapmanızı çok daha fazla tavsiye ederim. Sonrasında ne yapıyoruz? Sonrasında yumurta ekleyeceğim. Yumurtam da karıştı. Kaldırayım. Şimdi unumu, vanilyamı, kabartma tozumu, karbonatımı ve tuzumu ekliyorum. Ups. İyi ki çarptım. Çünkü kakaoyu unutuyordum. Ya Hatice <laughs> tuzun ne alakası var diye sorabilirsiniz. Tuz da hem o lezzeti dengeliyor hem de yanlış hatırlamıyorum inşallah karbonatın daha çabuk aktive olmasını sağlıyor. Hani bazı tariflerde de sirke konulur ya. Kakaoyu da ekliyorum. Başta yavaş yavaş çalıştırıyorum. Bir anda pof etmesin diye. Şimdi hızlandırabilirim. En sonda da ups, önce koyudan açığa doğru gidelim. Bitter çikolatam, sütlü çikolatam ve beyaz çikolatayı. Tepsimi getireceğim. Benim baktığım, okuduğum yabancı tariflerde bir tepsiye dört tane olacak şekilde bırakın. Çünkü zaten yayılacak diyordu. O yüzden bir dondurma kaşığıyla dört tane bırakıyorum. Annem görse gözleri yaşarır bu kadar. Ellerini kirletmemek için uğraştığımı. Şimdi bu halde buzluğa koyacağım ve yarım saat bekleteceğim. Eğer buzdolabının alt kısmına koyarsanız bir saat kadar bekleyecek. Evet, birinci partiyi buzluğa koyuyorum. İkincisini de tepsiye dizeceğim. Yarım saat geçti. Buzlukta beklediler. Ben o yarım saate koyar koymaz, yani bunları buzluğa koyduğum anda fırını çalıştırdım. Çünkü fırının iki yüz derecede çok iyi ısınmış olmasını istiyorum. Gibi biraz önce söylediğim gibi bir tepsiye dört tane, tam zaten ölçüdeki gibi sekiz tane oldu. Bir tepsiye dört tane koyduk. Çünkü bunların o yüksek sıcaklıkta bir on dört on altı dakika kadar bir sürede yayılmalarını <laughs> umut ediyoruz. Şimdi alacağım, tek tek tepsi şeklinde pişiriyorum. Fırına gideceğiz. Ara ara yine her zamanki gibi kontrol edeceğim. Çünkü içleri çok kurusun istemiyorum. Sonunda zaten kaç dakika sürdüğünü konuşuruz. Hadi bakalım.
Evet, pişmiş. Bunlar muhteşem olmuşlar. Şimdi ikinci tepsiyi de koyacağız. Ondan sonra ortadan ikiye böleceğiz. Onlar pişe dursun. Biz ilk tepsimizde pişenlere bir bakalım mı içine? Evet. beş D'ye geçince koku teknolojisinin gelmesi lazım kesinlikle. Hala elimde dağılıyor. Biz tabii gene dayanamayıp sıcak sıcak aldığımız için. Beyaz çikolata, bitter çikolata, kahverengi çikolata, arada hala erimeye devam edenler ile muhteşem bir sizlerin ve oğlumun isteği üzerine triple chocolate chip cookies yaptık. Bunu kırmayacağım artık. Hatta onlar şöyle yapmışlardı. Böyle, böyle, böyle. <laughs> Haftaya yeni bir tarifte tekrardan buluşmak dileğiyle. Şimdiden hoşça kalın.